Arkadaşlar Oto Start kanalından herkese merhaba. Yeni bir otomobil piyasa videosuyla karşınızdayım. İkinci el satış rakamları açıklandı. Gerçekten de piyasa düşmüş mü? İstatistik rakamlarıyla şu an karşınızdayım. Tek tek konuşacağız. Hangi araba ne kadar çok sattı, hangi model daha az satıyor veya hangi yakıt türü daha fazla satıyor ikinci elde. Bunları konuşacağız. Hazırsanız güzel bir istatistik videosuna başlıyorum. Evet değerli arkadaşlar, herkesin bildiği gibi otomobil satışları böyle bıçakla kesilmiş gibi, özellikle ikinci elde yaprak kımıldamıyor tabiri gerçekten şu son günler için kullanılıyor. Otomobil satışı olmuyor gibi değil mi? Dışarıdan öyle görüyoruz. Gerçekten öyle mi? Rakamlar öyle mi? Şimdi onları konuşacağız. Şöyle söyleyeyim ben size. Önce Ekim ayını konuşalım. Bu sene arkadaşlar iki bin yirmi üç Ekim ayında üç yüz seksen sekiz bin tane ilan yayına girmiş. Geçen sene aynı Ekim ayında ise üç yüz altmış bin tane ilan yayına girmiş. Yani bu sene daha fazla ilan yayına girmiş. Ne kadarı satılmış diyeceksiniz. Bu sene yüz otuz dört bin iki yüz elli dokuz tanesi satılırken geçtiğimiz yıl yüz kırk dört bin altı yüz doksan tanesini, yani yaklaşık yüz kırk beş bin tanesi satılmış. Bu şu demek oluyor: geçen sene hem daha az ilana girmiş araç sayısı hem de daha fazla araç satılmış. Yani oran olarak baktığımızda ilan sayısı geçtiğimiz yıla göre yüzde sekiz artmış ama satılan araç miktarı, satış oranı yüzde yedi düşmüş arkadaşlar. Geçen seneye göre daha aşağıda seyrediyor. Ama tabii bir, öyle bir algı var ki yüzde yedi küçük gibi kalıyor değil mi? Yani ben ilk okuduğumda yüzde yedi küçük gibiydi. yüzde on beş, yüzde yirmi sanki satışlar düşmüş gibi bir izlenim yaratılıyordu. Halbuki Ekim ayı için öyle değilmiş. Durum onu gösteriyor. Bu arada arkadaşlar iki bin yirmi üç Ekim ayında ilana giren her yüz aracın otuz beş tanesi satılmış. Geri kalanı satılmış. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi Ocak-Ekim dönemine bakalım. Yıl boyunca pazar çok iyi seyrediyordu. Çok iyi satış rakamlarına ulaşmıştı. Son aylarda böyle ikinci elde özellikle biraz sıkıntılar yaşanıyor. Şimdi Ocak-Ekim dönemine baktığımızda iki bin yirmi ikide üç milyon iki yüz otuz dokuz bin adet ilan yayına girmiş. iki bin yirmi üç yılının Ocak-Ekim döneminde üç milyon dört yüz kırk iki bin adet. Yani gene şöyle bir iki yüz bin civarında fazla ilan yayına girmiş. iki bin yirmi iki yılında bu yayına giren ilanların bir milyon dört yüz yirmi yedi bini satılmış. iki bin yirmi üçte bir milyon beş yüz altmış sekiz bini satılmış. Yani yıl bazına baktığımızda iki bin yirmi üç iki bin yirmi ikiye göre ikinci el anlamında daha böyle hareketli bir pazar. Peki en çok hangi marka satılmış? Zirvede bu sefer bir Alman var. Volkswagen birinci sırada arkadaşlar. ikide Renault geliyor. üçte Fiat, dörtte Ford, B M W, Opel, Mercedes, Peugeot, Hyundai, Toyota diye ilk on marka listemiz bu şekilde. Peki bu markaların hangi modelleri en çok satıldı? Bir de onu konuşalım. bir de Volkswagen'in Passat'ı var. ikide Fiat Egea, üçte Renault Megane var, dörtte Clio var arkadaşlar.
beşte Ford Focus var. altıda Toyota Corolla var. Aslında burada şöyle bir parantez açacağım. Genelde şöyle bir algı var. Corolla ve Honda için çeyrek altın muamelesi görüyor piyasada biliyorsunuz. Ama ben her ay istatistik rakamlarını açıklıyorum. Honda ve Toyota ilk üçe giremiyor arkadaşlar. Gene böyle altıncı yedinci sıraları paylaşıyor. Honda hatta ilk onda bile yok. Neyse, yedinci sırada Premium serisi geliyor. beş serisi var arkadaşlar. sekizde Opel Astra var. dokuzda Volkswagen Golf, onda da Polo var. Yani ilk onda üç tane Volkswagen markası modeli skalaya girmiş. Bunlara baktığımızda en hızlı Volkswagen satılıyor gibi geliyordur tabii. Ama öyle değil. En hızlı satılan markaları da bir söylemek istiyorum size. Bir numarada Fransız Renault var arkadaşlar. Ortalama satış süresi elli dört gün. Bir buçuk iki ay diyelim hadi buna yaklaşık. İkinci sırada çok yakın gene elli beş günle Fiat markası geliyor arkadaşlar. üçte Ford geliyor gene elli beş günle. dörtte Toyota geliyor. beşte bak Toyota gene burada. Bu arada dördüncü sıraya gelmiş. beşte Hyundai geliyor elli altı ile. altıda Volkswagen geliyor. Yani Volkswagen'in modeli çok ama satış süresine baktığımızda burada biraz daha geride gibi. Opel geliyor arkadaşlar yedinci sırada. sekizde Peugeot var. dokuzda pazar ortalamamız var. Pazar ortalamamız altmış bir gün. Bunlar altmış bir günün altındaydı. dokuzdan sonra onda ve on birde B M W, Mercedes var. Pazar ortalamasının böyle bir miktar üstünde. Tabii bu arabalar premium segment. Aslında premiumları kıyasladığımızda B M W en çok satılıyor. İkinci sırada Mercedes geliyor. Zaten bunlar sevilen markalar. Hemen hemen her modeli, her klasmanda gerçekten yani rakipsiz sayılabilir. Bizim pazar için çok talep görüyor. Peki yeni soruya geçiyoruz. En çok hangi yaştaki arabalar satılıyor? sıfır beş yaş arasındaki araçların satışlardaki payı en büyük arkadaşlar. yüzde otuz üç nokta iki. Daha sonra altı on yaş geliyor. Biraz daha yaşlılar geliyor. yüzde otuz iki nokta sekiz ile ama birbirine çok yakın. Daha sonra on bir on beş yaşındaki yüzde on sekiz nokta yedi ile otomobiller gelirken on altı yaşın üzerindeki araçların pazardaki payı yüzde on beş civarında arkadaşlar. Yani bizim insanımız genç arabayı daha çok seviyor. Tabii para olmadığı için çoğu insan belki alamıyordur ama para olsa illaki model araba her zaman en güzelidir. Evet, şimdi bir de sizin çok fazla sorduğunuz olay, hangi motor türünü almalıyım diye soruyorsunuz bana. Sıfırda hep benzin üzerine konuşuyoruz. Çünkü düşük hacimli benzinli motorlar sıfırda böyle pazarı domine ettiler bayağı. Hem yakıt tüketimleri düşük hem de böyle M T V avantajı olduğu için sıfırda evet düşük hacimli benzinli motorlara yöneliliyor. Ama ikinci elde tabii piyasada çok fazla eski nesil motorlar da olduğu için, dizel araçlar da olduğu için ikinci elle sıfır burada taban tabana zıt seyrediyor arkadaşlar. Sıfırda birinci sırada benzin ne kadar orana sahipse ikinci elde dizel o kadar büyük orana sahip. En büyük payı seksen iki bin dört yüz adetle arkadaşlar, adet söyleyeceğim bu sefer, dizel motorlu araçlar var. Hemen peşine benzinler geliyor. seksen iki bin neredeyse yarısı kadar kırk yedi bin adet benzinli araç satılmış ikinci elde. Daha sonra çok çok daha aşağılarda. Yani ben L P G'yi burada okudum, şaşırdım. Çünkü ikinci elle konuşuyoruz. İkinci elde L P G, evet sıfırda yok L P G ama ikinci elde L P G tercih ediliyor diye düşünüyoruz ama öyle değilmiş. Üçüncü sırada L P G var. Üçüncü sıradaki L P G'nin satış adedi üç bin dört yüz on üç adet arkadaşlar. Baya baya az diyebiliriz buna. Dördüncü sırada artık hibrit araçlar var. dokuz yüz sekiz adet.
Beşinci sırada elektrikli araçlar beş yüz yirmi adet. Tabii elektrikli araçlar beş yüz yirmi adetle son sırada ama geçen seneye göre baktığımızda elektrikli araçlar yüzde elli olarak satışlarını arttırmış. Geçen sene Ekim ayında iki yüz küsür tane elektrikli araç satılmış arkadaşlar. Bu sene beş yüz küsür tane. Evet, hızlıca istatistik verilerini bu şekilde okumuş olayım sizlere. Peki pazarın gerçek ortamı nasıl, gerçek durumu nasıl diyeceksiniz. Galericilerde durum nasıl diyeceksiniz. Galerici arkadaşlar bir miktar isyanda. Evet biliyorum, yorumlara yazacaksınız daha beter olsunlar diye. İnsanlar çok büyük karlar etmişti. Galericiler çok büyük karlar etmişlerdi. Stoklamışlardı. Evet, bunlar yapıldı. Maalesef sıfır araçları galeriler çekti. Hatta sıfır araçları galeri çekmeyi boş verin. Sıfır arabayı bayiye geri galeri sattı. Yani bunlara da şahit olduk. Bunları da sizlerle paylaşmıştım. Şu an galericiler sıkıntılı bir süreci yaşıyor arkadaşlar. Araba satmıyorlar mı? Satan büyük firmalar var. Temiz araçlar tabii ki satılıyor. Pazar kilitlenmedi ama eskisi gibi değil. Kesinlikle eskisi gibi değil. Galericilerin çoğu arkadaşlar dükkanını saat on birden sonra açıyor. Hatta bir kısmı ben dükkana artık gitmiyorum, işte internetten yazıyorlarsa, arıyorlarsa o şekilde iler-, ilerletmeye çalışıyorum diyor. Tabii buradan şunu çıkarıyoruz. Galericiler zor durumda arkadaşlar. Evet, sıfır için şunu söyleyelim. Sıfırda kampanya olduğu için eskisi gibi yüksek bir satış yok. Yani bayiler şu an müşteri bulmaya çalışıyor. Eskiden müşteriler bayi bulmaya çalışırdı. İşte burayı ararsın, burada araba yok. Öbür ile ararsın, orada araba var mı diye sorardınız değil mi? Şimdi öyle değil. Şimdi bayiler artık müşteri arıyor. Eskisi gibi değil. Ama tabii ki bayiler kampanyadan dolayı hala araç satıyor arkadaşlar. Özellikle işte bu Toyota cephesinde çok güzel kampanyalar var. Nissan'da iyi kampanyalar var. Sıfır faiz kampanyalar olduğu için krediler çok yüksek. Kredi çekemiyoruz. Madem gidelim böyle bir destekle araç alalım diyen insanlar var. Onlar tabii sıfır pazarını biraz böyle hareketli tutuyor. Yalnız şunu söyleyeyim, iki bin yirmi dörtte zam gelecek mi diye soru geldiği için söylüyorum ben bunu. Tabii ki zam gelecek. iki bin yirmi dörtte bir yeni model zammı gelecek. İki, bu tabii asgari ücret vesaire bunlar artacağı için bütün, e, kalemler, gider kalemleri artacağı için iki bin yirmi dört modeller zamlanacak arkadaşlar. Bu kaçınılmaz son gibi düşünebilirsiniz. Ayrıca iki bin yirmi dörtte engelli muafiyet limiti de yükseleceği için otomobile özellikle Ocak, Şubat, Mart yani üç ay dönemde çok fazla talep olacak arkadaşlar. İlk üç ayda araba bulunmayabilir. Araba bulunmazsa ne olur? Eskiye dönebiliriz. Gene böyle piyasayı maalesef o sevmediğimiz galerici arkadaşlar, stokçu arkadaşlar ele geçirebilir. Bunu söylemiş olayım. Ona göre planlamanızı yapın. Yani araba alacaksınız, almayacaksınız artık ona göre planlamanızı yapın. Evet, benim bu video ile alakalı arkadaşlar uzatmamak adına burada kesiyorum, bitiriyorum. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sizlerden de benim bir isteğim var. Sizler için bu tarz içerikler hazırlamaya çalışıyoruz. Abone olmanızı bekliyorum. İzleyen arkadaşların çoğu abone değil. Abone olursanız, desteklerseniz kanalı böyle bir tık daha yükseltirsek çok memnun kalırım dedikten sonra size veda ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.